Gel bakalım.
Güzel nasıl? Güzel geliyor muyum?
Koşa koşa gel anneanne.
Koşa koşa. Koşa koşa geldim işte.
Ha işte bak.
Geldim bak maşallah, geldim bak.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Koşa koşa gideyim mi?
Koşa koşa git. Hadi bakalım. Oh oh. <laughs> Yerim seni ya. <laughs> Yürüyüşünü yerim.
Geldim geldim. Geldim yeme geldim.
<laughs>
Geldim yeme. İyi mi?
Çok iyi çok iyi.
Çok güzel.
Koşuyor muyum?
Maşallah.
Çok güzel çok.
Heh. Koşa koşa geldim paşa, ayağımı vurdum taşa. İki gözlü giysen ablam, sarayında sen çok yaşa.